Tövbe etmemizle beraber Allah'ın bizleri affedeceğine inanacağız. Onu bir defa geçmişte kapatacağız. Gelecekle de ilgili Allah'tan umudumuzu kesmeyeceğiz. Ama her zaman Allah'a da dua edeceğiz. Ne diyeceğiz? Ya Rabbi sen bana güzel ahlak, iman, sağlam bir ahlak, sağlam bir iman. Peygamber Efendimizin ahlakını ver. Allah'ım nefsimi terbiye et, beni kötülüklerden koru. Geçmiş, bugün, gelecek bütün günahlarımı bağışla. Bak yazabilirsiniz dualar. Yani gelecekle ilgili asla umudumuzu kesmeyeceğiz. Gelecekle ilgili de hani daha hiç yaşamadığımız için daha çok şansımız var. Ne yapacağız biz? Allah'a dua edeceğiz. Ne yapacağız? Rabbim bizleri her türlü kötülükten korusun diye. Rabbim bana sağlam iman ver, güzel ahlak ver, peygamber ahlakı ver. Ya Rabbim imanımı kuvvetli ihsan eyle. Ya Rabbim ahlakımı güzelleştir. Allah'ım beni takva sahiplerinden ihsan eyle. Ya Rabbi beni takva sahiplerine önder kıl. Yani bu şekilde hep Allah'a sığınacağız. Yani önümüzdeki yaşantımızda da büyük günah işlemekten korkacağız. Geçmişteki günahlarımızdan dolayı da hani acaba affedilmedim ama tövbe ettik, affedilir. Çünkü Allah diyor tövbe edenin günahını affederim. Biz bunun için her zaman her gün Allah'a dua edeceğiz. Bilin ki dünya sizin için, size ahiret için yaratılmışsınız. Allah'a yemin ederim öldükten sonra pişmanlığın faydası yoktur. Ve ahirete cennet ve cehennem dışında sığınabilecek bir yer ve yurt mevcut değildir. Neymiş Emine? Ahirette hangi yurt varmış?
Cennet.
Cennet ve
Ahiret.
Cehennem. İki yurt. Biri cennet, biri cehennem. Ahirette iki tane yurdumuz var. Sonra su ve ateş bir kapta birleşmediği gibi dünya ve ahiret sevgileri de bir kalpte birleşmez. Ne kadar